İkizler burcuna sahip olanlar kendini yıpratıcı davranışlardan kaçınmalılar. Çok dengeli gözükecek olsalar da, iç dünyalarında ara sıra kendileriyle savaş verecekler. İkizler burcuna bakıldığında 2021 yılında gönül rahatlığına kavuşmaya odaklanacakları görülüyor. Dünyanın işleyiş prensiplerini düşünerek derinlere dalacaksınız. Fakat bu manevi yönelimlerin üstesinden gelmenin zor olabileceğini unutmayın. İlkbahar mevsiminde sahip olduğunuz ilişkilerin değişimlerine karşı tutumunuzu hesaba katmayı unutmayın. İlişkilerinizde memnun olmadığınız şeylerin hepsi gün yüzüne çıkacak ve bu son derece zor olacaktır. Fakat ilişkilerinizde uyumu sağlamak ve sizin gibi düşünen kişilerle buluşmak için kaçırılmayacak bir fırsat sunulduğuna da görmeye çalışın. Gelişmeniz için fazlasıyla fayda sağlayacaklardır. Yaz mevsiminin gelişiyle birlikte, Jüpiter'in Kova burcuna etkisi sebebiyle, İkizler burcu son derece yaratıcı olacak ve fikirlerini ister sanat ister iş ister mutfakta olsun mümkün olduğunca her yerde gerçekleştirmek isteyecekler. Burç, sorunsuz olacağınızı yani neredeyse hiçbir konuda probleminiz olmayacağınızı söylüyor. Bu enerji tüm 2021 yılı boyunca sizinle olacak, bu sebepten ötürü enerjinizi hedeflerinize ulaşmak için kullanmaktan korkmayın. Yılın ikinci yarısında kendi içinizde bir çatışma yaşayacaksınız, belki bu çatışma fikirleriniz ile kalbiniz arasında olacak. Çaresiz hissederseniz güvendiğiniz birinden yardım isteyin. Bazen içinizi dökmek aklınızdakileri boşaltmak için birebirdir. İkizler burcuna mensup olanlar bölünmüş kişilikleriyle bilinir, dolayısıyla bir bukalemun gibi değişebilirler. Sonuç olarak karamsar ve kararsız olmaya meyillidirler. Eğer burcunuz ikizlerse, burcunuz size dengenizi bulmanıza yardımcı olacak etkinlikler yaparak zaman geçirmenizi tavsiye etmektedir. Bunlar tai chi, yoga veya kişilik bütünlüğünü daha fazla zedeleyecek travmalardan kurtulmak için bazı teknikler olabilir. Yılın sonunda hüsran kapınızı çalabilir. Böyle durumlarda hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmediğini hatırlamaya çalışın. 2021 yılı sizin için çok yorucu bir yıl olacak ancak güçlü bir iradeyle bunun üstesinden kolayca gelebilirsiniz. Yolunuza çıkan zorluklardan korkmayın. Güçlü olun ve yolunuza çıkan zorluklarla yüzleşin ki hak ettiğiniz ödüle kavuşasınız.